İmamoğlu ne yaptı İstanbul'a? Ancak yesin, restoranda yemek yesin, balık yesin, vatandaşı düşünmesin.
Onu da yapmasın canım.
Konuşma.
Onu da yapmasın İmamoğlu.
Dur.
İmamoğlu kar yağdırdı, gezmeye gitti.
Tabii.
İmamoğlu onu yaptı, bunu yaptı.
Ancak balık yer.
Hiç olmazsa İstanbul'u satmadı.
Heh, balık yer, balık yer.
İstanbul'u satmadı.
Tayyip geldi, rahat olur, rahat.
Türkiye'yi satmadı. Ha, ha elinden gelse.
Hastanede ne alamıyordun? Bir ilaç alamıyordun, ilaç, ilaç. Evet, ilaç alamıyordun.
Hani nerede? Hani ben de alamıyorum şimdi ilacımı.
He, ya şimdi alıyorsunuz ilacı.
Alamıyorum. Nerede?
Allah'a çok şükür.
Namkör.
Allah'a çok şükür.
Hadi yalancılar.
He. Evet. He.
Kurban olun.
Alamıyorum.
Ben alamıyorum.
Nasıl alamıyor ya?
Alamıyorum şimdi.
Emekliliğin var mı?
Doktor var.
Nasıl yapmıyor? Yok.
Var.
Emekliliğin var.
Vermiyor, vermiyor. Yok ilaç yok diyor.
Niye ben alıyorum? Ya ben alıyorum.
Sen o zaman torpillisin.
Hayır.
Ya asgari ücret 3500 lira, 6000 lira kira, sen ne konuşuyorsun ya?
Ya bırakın bırakın.
Ne konuşuyorsun ya?
Ne demek konuşmayayım ki?
Ne konuşuyorsun ya?
Ne demek konuşmayayım? Sen konuşma.
Ben emeklim 3500 lira, 6000 lira kiraya ne konuşuyorsun ya?
Bu mikrofon bendedir. Mikrofon bendedir. Sende değil. Mikrofon bendedir.
Hayır, hayır ki İmamoğlu bunu yaptı.
He. He.
Türkiye İmamoğlu yönetmiyor ki.
Kim yönetiyor?
Kim yönetiyor?
Belediye konuşsun, belediye.
Belediye yönetmiyor. Belediye yönetmiyor.
Ya Türkiye'ye Kılıçdaroğlu gelse var ya.
Pahalılığı belediye mi yaptı? Belediye mi yaptı?
Kılıçdaroğlu gelse var ya, sen camları kapatır, camları.
Niye?
Camları kapatıyor.
Git Aksa Camisi'ni yıktılar, yıktılar.
Başaltı he.
Git bak, Aksa Camisi'ni yıktılar. Niye yıktılar?
Allah etti, kolam etti. Kanal, kanal.
Aksa Camisi'ni AK Parti yıktı. Git bak, git
Hayır, hayır.
Çatlasaz da patlasaz da Recep Tayyip
bak.
Ya gelecek, gelecek, gelecek.
Erdoğan. Bu kadar. Çatlayın da patlayın da.
Patlasınlar.
Recep Tayyip Erdoğan.
He.
Cami AK Parti yıktı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Git bak, git bak.
Ne?
Bu kadar.
Aksa Camisi'ni yıktılar.
Siz de inada,
AK Parti.
Ama yapılıyor.
siz de inada
AK Parti yıktı. AK Parti
Kim yapıyor?
yarın nankör
yıktı.
Yapılacak,
olmayın.
Otopark yapıyor, otopark yapıyor.
yapılacak. Para toplanıyor, para.
Ne parkı?
Evet.
Otopark yapıyor.
Paralar nerede?
He.
Hani emekli maaşımızı bile vermeyecek. Nerede paralar?
Hangi kanal?
Yurttaş TV. Teşekkür ederim.
Ya sağ ol abi.
Erken seçim olursa. Gel boş ver gitsin, boş ver. Çok teşekkür ederiz.
Bir elleri yağda, bir elleri bağda. Hepsi de tepedekinden tut aşağıdakine kadar. Zavallı vatandaş ne yapıyor? Didik didik market market arıyor. Bak mesela ben 2 saat, bir dakika.
Ama sen sor bakalım zamanında AKP'ye oy vermiş mi?
Ben 2 saat, ben 2 saat, bir dakika.
Kesin vermiştir.
Verdim, hata ettim. Evet, bir kere verdim, doğru. Doğru.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu memleketten bir çocuk olmaz.
Bir kere verdim, evet doğru. Haklısın, haklısın, doğru diyorsun.
Şimdi ya bak, papaz ne yapmış biliyor musun?
Doğru diyorsun.
Tamam tamam.
Bir dakika, evet doğru, haklısın, bir kere verdim, doğru. Doğru diyorsun. Şimdi de başa inmiyor. Şimdi 2 saattir ben biber söylemesi ayıp, biber arıyorum. Yani önce hayat pahalılığına baksan bir eller yağda, kendileri bir eller balda. Tamam mı? Önce bir vatandaşa düşünsün. Yani benim hiç fark etmiyor. Beni hiç ilgilendirmiyor. Hangisi beni ondan sonra böyle market market dolaştırmayacaksa, rahat yaşayacaksa ona veririm. Hiç benim için hiç kimse benim babamın oğlu değil. Heh.
Hizmete bakarız.
Şimdi Suriyelilere bakarsan kral gibi. Ondan sonra neyse Suriyeli müşrikler burada yoktu. Neyse onları hiç karıştırmayayım. Yani kısacası benim için benim rahatlığım önemli. Benim için neresi benim şeyse orası. Heh.
Size bu konfor alanını kim sağlar? Hangi aday size bunu sunabilir? Gönlünüzden geçen aklınıza...
Vallahi bilmiyorum. Bu baştakinde hiçbir şey görmedim. Bir faydasını görmedim. Başta iyiydi. Ortada sonra da bilmiyorum. Şimdi bakalım ne olacak.
Yarın bir erken seçim olsa kimi desteklersin diye soruyorum.
Millet İttifakı'na.
Neden Millet İttifakı?
Bunlar yapamıyor ondan.
Peki sizce Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı?
Bence İmamoğlu olmalı. İstanbul'u nasıl aldıysa bu seçimi de alacak yani. Ben onu şey yapıyorum.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim görüşlerini paylaştığın için bizimle.
Ha, şey.
Size soralım abi. Siz katılıyor musunuz abi?
Neye?
Abi yeni gelecek seçimde Ekrem İmamoğlu'nu destekleyecek.
Usta 50 senedir bu şirinevlerdeyim. Şöyle bir çevrene bak. Bu tarladan adam çıkmaz. Bakıyorsun şöyle. Seçseler de sıkıntı yok. Seçecekler adam. En sevdiğim şey patates, soğan. En sevdiğim milletvekili de o bu diyecekler. Yine aynı şeye döneceğiz yani. Hiçbir şey olmaz. Bir cacık olmaz bu memleketten. Şöyle bir etrafına bak.
Senin gönlünden geçen adayı alabilir.
Abi ben bir şey istemiyorum ya. Ben adam gibi yaşamak istiyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Milletvekilliği dokunulmazlığı kalkmadığı sürece bu memleketten bir cacık olmaz.
Yarın bir erken seçim olsa kimi desteklersiniz diyorsun?
Evet. Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Geçmişi temiz, devlete 30 yıl hizmet etmiş, bürokratlık yapmış, temelden başlamış zirveye kadar bir tane şaibesi yoktur. Bir Allah'ın kulu ona şikayet edemez, eli vicdanına koyup da düşünürse, bakarsa, biz millet olarak bir geçmişine bakacağız. Geçmiş olmayanın geleceği olmaz. Türkiye'nin bütününü kucaklıyorum. Ben lideri ona bakarım. Hakkari'sinden Edirne'sine kadar. Antalya'sından Samsun'una kadar. Şimdiye kadar da hiç şey vermedim. Ömrüm olursa bugün Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Hayırlı olsun.
Daha önce kimi destekliyordun abi?
Daha önce çok AK Parti'ye verdim, Hareket Partisi'ne verdim. En çok da Hareket Partisi'ne verdim. Şimdi Kılıçdaroğlu diyorum.
Eyvallah abi, sağ ol. Size soralım abi.
Hayırlı olsun memlekete, millete.
Evet.
Yarın bir erken seçim olsa kimi desteklersiniz diyorsun?
AK Parti desteklerim.
Neden AK Parti abi?
Çünkü AK Parti en azından bir vizyonu var. Şöyle vizyonu var. Türkiye'de bir takım projeler yaptı. Ama projenin devamı için yani. Ama tabii ki dünyada gelişen bir konjonktür bir sıkıntılar var. Ha, dünyada enflasyon var. Türkiye'de de var. Yani bu bütün ülkelerde Covid'den kaynaklı sıkıntılar var. İnşallah bunlar da bertaraf edilecektir yani.
Millet İttifakı'na vereceğim.
Neden Millet İttifakı?
Ekonomimiz şu anda çok kötü durumda. Yani millet inanın bana pazara çıkmaya korkuyor yani. Marketin önünden geçmeye korkuyor. Onun için geçinemiyorum.
Efendim siz geçinebiliyor musunuz?
Ben emekliyim. Şu anda 4250 lira maaş alıyorum.
Allah yardımcı olsun.
Düşünün yani ev kirası versem, çocuk okutsam, bakkala, manava gitsem bitti her şey yani. Bugün en kötü ev kirası 3000 lira. 3000 lira. Nasıl geçineceğiz? Mangalda kül bırakmıyorlar. Biz büyük devletiz. Ya tamam büyük devletiz ama bir Amerikan doları 19 bin lira yapıyor. Bu nasıl olacak? Ekonomi bitmiş. Millet kan ağlıyor. Ya tamam 20 sene verdik. Bundan sonra ben yapacağım. E yap. 50 tutanım var. Başbakan sen, reisi cumhur sen, devlet sen, hükümet sen, Merkez Bankası sen. Sen geldik buraya işte. Bu kadar yani şey yok. Tamam bitti. Buraya kadar.
Efendim Millet İttifakı demiştiniz. Peki sizce Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Evet. Vallahi kim olursa olsun. Onların alacakları karara ben saygı duyacağım.
Razıyız biz.
Razıyım ben.
Eyvallah abi.
Yeter artık abi. Söz milletin diyorlardı. Şu anda söz milletin. Millet biraz tefekkür etsin, düşünsün.
Bu kadar.
Cumhurbaşkanlığını Tayyip Erdoğan'a, milletvekilliğini de ittifaka verim, şeye verim, Millet İttifakı'na verim. Çünkü milletvekillerinin hepsi hırsızlık yapıyorlar. Hepsi çalıyor. Eğer var yedi bu seçimde de milletvekili fazla çıkarsın, fakir fukaranın çocuklarının hiçbir tanesi devlet dairesinde iş bulamayacak. Hepsi İmam hatiplerden, oradan buradan, tanıştan, şundan bundan. Türk Hava Yolları'nda %90'ı İngilizce bilmeyen adamlar. Hepsini işe aldılar. Nasıl aldılar? Mülakata giriyor adam, imtihana giriyor, şeye çağırmıyorlar. Hepsini harcıyorlar. Yani milletvekillerinin hepsi yolunda. Bakkal, bakkal dükkanı gibi oldu meclis. Herkes çalıyor. Ondan sonra o tarakata, bu tarakata, şuna buna. Başka hiçbir şey yoktur.
Neden peki Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'dan yana kullanıyorsunuz oyunuzu?
Ya Erdoğan'a karşı bir sempatim var ondan. Milletvekilliğini fakat kesinlikle bu adamlara vermem. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Deli olmuş adam. Cumhurbaşkanı deli etmişler. Deli ne konuştuğunu bilmiyor televizyonda. Hiç ne konuştuğundan ben bir şey anlamıyorum. O da deli olmuş. Bu milletvekilleri deli etmiş adamı. Yanındaki o yardımcılar İbrahim Kalın Malın şu bu. Bunlar kim ya? Bunlar kim? Doğru dürüst bir adam kalmadı yanında. Türkiye'yi idare edecek bir adam değil yani. Meclisten çıkan karara da kendisi uyar. O, her şey düzelir.
Yarın bir erken seçim olsa kimi desteklersin diye soruyorum.
Ülke için kim hayırlıysa onu desteklerim.
Sence hayırlısı kim olarak görünüyor senin açından?
Hayırlısı kimse o çıkar. Öyle diyorum.
Üstün kapalı konuşuyorsun. Gönlünden geçen bir aday parti var mı?
Ne diyorum? Her şey pahalanmış, hayat pahalılığı var. Biz ona göre hareket edeceğiz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Erken seçim olsa kimi desteklersiniz diye soruyorum.
Vallahi abi AKP'ye desteklemem. Çünkü abi çalışıyorsun, kazanamıyorsun. Şimdi 20 her yerde şimdi 200 lira değil adamın hakkı diyelim 300-400 lira olması lazımken abi. Yani adam hakkını yememesi lazım abi. Hani insan bir kazanması lazım abi. Hani şimdi devlet bu gurbetçilere şey açması abi, yer açmamızı lazım abi. Hani ben o yüzden CHP destekliyorum abi başka.
Peki sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olmalı?
Vallahi abi ben de CHP gelmesi lazım abi. Başka.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
Vallahi abi Selahattin Demirtaş gelmesi lazım abi.
Eyvallah, onu soruyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu diyeceğim.
Sağ ol abi.
Kemal Kılıçdaroğlu.